Makes me go, oh, oh, oh. She makes me go, oh.
Ağar Yapı Atatürk Mahallesi, Lale Caddesi, No otuz altı Taksim on dört Sincan, Ankara'da bulunuyor. Sektörünün seçkin firmalarından olan Ağar Yapı'yı işletme sahibi Mehmet Ali Ağar anlattı.
Ben Mehmet Ali Ağar, Ağar Yapı firmasının kurucusuyum. Meslek hayatımıza iki bin bir yılında Dumlupınar Üniversitesi İnşaat Bölümüne başlayarak adım atmış olduk. O günden bu yana mezun olduktan sonra çeşitli şantiyelerde, büyük firmalarda şantiye şefi olarak görev aldım. Proje bürolarında çalıştım, yapı denetim firmalarında çalıştım. Kendimi inşaat namına geliştirdikten sonra bina yalıtımı, iç dış dekorasyon uygulamaları üzerine bir faaliyet gösterebileceğim firma açmaya karar verdik. Ağar Yapı, bina yalıtımı, iç dış dekorasyon uygulamaları olarak müşterilerimize her zaman en uygun kalitede ve maliyeti en düşük uygulamalar yapmaya özen gösteriyoruz. Müşterilerimiz bize internet aracılığıyla, web sitemiz aracılığıyla, artı telefonlarımız aracılığıyla, zaman zaman da medyadaki çıkan reklamlarımız aracılığıyla ulaşmaktalar. Onlara ücretsiz keşifler sunmaktayız. Gerekirse yerlerine gidip projeksiyon aracılığıyla da görsel olarak da sunumlar yapıyoruz. Ağar Yapı olarak ben başta olmak üzere bir tane makine teknikerimiz, bir tane inşaat teknikerimiz, iki tane deneyimli saha kalfamız ve yirmi adet ustamız mevcut. Kullandığımız malzemeler İZODER üyesi olan malzemeler. Sigortasız ve iş güvenlik önlemleri alınmadan asla işçi çalıştırmıyoruz. Ağar Yapı olarak yavaş ama sağlam adımlarla zaman zaman da devlet ihalelerine katılarak onları eksiksiz bir şekilde teslimlerini yapıp aynı zamanda kurumsallaşarak büyümeyi hedefliyoruz. Ağar Yapı olarak diyoruz ki yalıtımsız ev kalmasın.
That you can perform. Girl, you know I'm the champion. Girl, you know you are my number one. Spin it and turn it, same so you earn it. Now you know the game begun. Bring that body, come give me girl. I got a thing can rock your world.